Her şeyin farkında olan Ertuğrul amca, biraz daha Cihan'ın sabırlı olması, doğruyu bulması için sussa da, suskunluğunu bozacaktır. Cihan'a, doğru yolu dolaylı olarak anlatmaya çalışacaktır. Cihan onun konuşmalarından sonra, kendini toparlamaya denese de nafile. Ayrıca Beyza onu kızdırmak ve kendini ak kaşık gibi göstermek için çaba sarf edecektir. Böyle bir fırsatın tadını çıkarmak isterken, karşısında Mukadder'i görecektir. Günah keçisi olarak, Hançer'i seçmeleri Mukadder'in vicdanını rahatsız edecektir. Beyza'nın yaptıkları, artık sabrını taşırmış, son damlasına kadar dayanamayıp, her şeyi açıklamak isteyecektir. Diğer taraftan, Yonca bir yol bulup, bebeğini konaktaki karmaşanın içinde sıyırıp almak isteyecek ve Mukadder'den yardım isteyecektir. Mukadder artık ayaklanmanın zamanı geldi dercesine, konaktaki varlığını yine hissettirecektir. Siz de, bu kaosun bitmesini, Hançer ile Cihan'ın arasındaki engeller kalksın, Beyza'ya inat bir araya gelsinler diyorsanız, videomuzu beğenerek, düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlık ve huzurlu kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.